Arthur Schopenhauer, 19. yüzyılın önde gelen Alman filozoflarından biridir. Felsefesinin merkezinde insanların varoluşsal acılarının bitmeyen arzu ve isteklerden kaynaklandığı düşüncesi yatar. Schopenhauer'a göre insanlar sürekli olarak arzu ve istekler peşinde koşarlar. Ancak bu istekler asla doyuma ulaşmaz ve gerçek mutluluğu getirmez. Doyurulan her istek yeni arzuların doğmasına yol açar. Bu nedenle mutluluğu sınırsız istekleri doyurmakta aramak boş bir çabadır. Asıl önemli olan bu arzular ve ihtiraslardan olabildiğince kurtulmaktır. Schopenhauer, insanların mutluluğa ancak dünyaya yönelik ilgi ve kaygılarından kurtulmalarıyla ulaşabileceklerini savunur. Bu yaklaşımıyla özellikle Budizm, Vedanta Hinduizmi ve Stoacılık gibi Doğu felsefesinden etkilenmiştir. Ayrıca Immanuel Kant ve Georg Wilhelm Friedrich Hegel gibi önemli Alman filozoflarından da ilham almıştır. Budizm, Stoacılık ve Vedanta gibi düşüncelerde insanların varoluşsal acısının kaynağının istekler olduğu ve mutluluğa bu istekleri doyurarak değil, bu isteklerden kurtularak ulaşılabileceği varsayımı vardır. Schopenhauer da bu fikirlerden etkilenerek dünya için kaygı duymanın gereksizliğini savunur. Arthur Schopenhauer'in en önemli eserlerinden bazıları şunlardır. İsteme ve Tasarım olarak Dünya, Yaşam Bilgeliği üzerine aforizmalar, İstemenin Özgürlüğü üzerine ve Okumak, Yazmak ve Yaşamak üzerine. Bu eserler Schopenhauer'ın felsefesini derinlemesine anlamak için mükemmel kaynaklardır. Schopenhauer, insanların varoluşsal acılarının kaynağının istekler olduğunu ve bu isteklerin asla doyuma ulaşmayacağını öne sürerek, günümüz insanını bu isteklerden kurtulmanın yollarını aramaya davet eder. Schopenhauer'ın felsefesi, iradeyi kontrol etmenin mutluluk ve huzur için önemini vurgular ve insanları hayatlarının anlamını ve amacını sorgulamaya yöneltir. Schopenhauer'ın çarpıcı sözleri de bu felsefenin özünü yansıtır. Hayat bir yolculuktur ama amacı yoktur. Herhangi bir şeyin kazanılması için bir şeyin kaybedilmesi gerekir. İnsanların en büyük acısı arzularının asla doyuma ulaşmamasıdır. İnsanların gerçek mutluluğu dünya için kaygı duymamaktadır. Sonsuz bir istek, sonsuz bir acıdır. Gerçek mutluluk, gerçek mutsuzluktan kurtulmaktır.